Eğer e-ticarete başladıysan ilk 100 bin doları nasıl kazanırsın, bu hakkında bilgiler aktaracağım. Bu video sonuna kadar izlediğine emin ol. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Akın Yılmaz. Bu video serisinde sizlerle beraber çok önemli bilmek istediğiniz ve size de gerçekten çok fazla fayda sağlayacağını düşündüğüm bazı önemli konulara değineceğim. Ticarete başladınız, her şeyi yaptınız, arka tarafta internet sitelerini kurdunuz, ürünleri araştırdınız, yazılımlara paralar verdiniz, arka tarafta eğitimler satın aldınız, belirli bir seviyeye geldiniz, artık şirketinizi kurdunuz İngiltere'de, Amerika'da ve tüm dünyada satışlarınızı yapıyorsunuz. Artık piştiniz ve her şey çok iyi gidiyor. Fakat bir sorun var. Para kazanamıyorsunuz. Peki bu videoyu izlediğinizde benim yıllar önce yaşamış olduğum o zorlu zamanlardan sonra olan şeyleri sizlere adım adım anlatmak isteyeceğim. Çünkü bu yolda çok önemli bir şey sizin hayatınızın, kaderinizin belki başka bir yola girmesini sağlayabilir. Çünkü ben şuna inanıyorum hayatım boyunca. Buna inanıyorum. Bir pozitif. Çünkü bu seride size anlatmak istediğim şeyler gerçekten çok önemli. Şimdi bu dediklerimi yaptınız. Hadi gelin işin en arka kısmına başlayalım. Şimdi internettesiniz, bir gün takılıyorsunuz. Arkadaşınız aradı. Alo Ahmet, Ayşe neredesin? Hadi gelelim dolaşalım, eğlenelim ve dışarı çıktınız. 17, 18, 20 yaşındasınız, 30 yaşındasınız ve bir anda barda, kafede artık nerede buluştuysanız bir muhabbet geçti. Dropshipping, internetten satış, internetten para kazanma. Sonra tabii ki muhabbet arka tarafta. Ya kanka biliyor musun benim arkadaşımın arkadaşının arkadaşının şeyi günlük işte internetten 500 lira 1 milyar kazanıyormuş. Hadi canım kanka sallıyordu, öyle şey mi oldu günlük? Nasıl 1 milyar? O zaman aylık 30 milyar kazanıyor. Evet kanka 30 milyar kazanıyor. <laughs> Ya kanka Allah aşkına bırak. Bakın birinci nokta. İşte burada fakirlerin fakir olmasının sebebi bütün önüne gelen şansları spam olarak görmesidir. Zenginlerin de gittikçe zengin olmasının sebebi bütün fırsatları doğru zamanda doğru kişilerle doğru yerde değerlendirmesi. Aradaki farkı burada anlıyoruz. Çünkü yıllar öncesine gittiğinizde aynı muhabbet bana da yapıldı. Ben de o tongaya gelmedim. Çünkü ben gerçekten o zamandan beri bu işi çocukluktan beri gidip 5 yaşımda mahalledeki oyuncaklarımı satan bir tipten ne bekliyorsunuz zaten? Yani bu şeyleri kaçırır mı? Çünkü bu benim için oyun. Gerçekten aynı Monopoly gibi hayatımın oyunu oynuyorum. Ama siz buradan ne almalısınız? Burada anlatmaya çalıştığım şey fırsat ayağınıza gelirse kaçırmayın. Ve bu arkadaşlar başladı. Ya o olur mu? Bu böyle olur mu? Onu yapmak lazım. Bakın normal bir üniversiteye gidip bir şeyden mezun olmak için en az 4 yıllık okumanız gerekirken bizim Okyanus Üniversitesi'nde öğrettiğimiz bilgilerle 4 ayda o yıllar boyunca kazanacağınız parayı belki bir seferde bile kazanabilirsiniz. Hiçbir şeyin garantisi yok. Her nasılsa çoğu kişi bunu başardı ve %80 başarı oranıyla da gidiyoruz ve her geçen günde sistemi arttırıyoruz. Yani anlatmaya çalıştığım şey 4 yılınızı okuyarak vereceğiniz süreçte farklı bir şekilde kendi işiniz için kendinize yatırım yapabilirsiniz. Yani burada şunu da söylemek istiyorum. Altını çizerek kesinlikle ve kesinlikle eğitime karşı değilim. Öyle şeyler yazmayın. Çünkü ben 2 tane üniversite mezunu olmuş birisi olarak konuşuyorum. Eğitim çok önemli. Sadece doğru kişilerle, doğru yerlerde. Yanlış yerlerde hem zamanınızı kaybedeceksiniz, hem paranızı, hem de en önemlisi belki hayallerinizi. Ki bunu kaybederseniz otomatikman her şeyi kaybetmiş oluyorsunuz. Peki şimdi gelelim, böyle bir muhabbet döndü. Ya dedi ki Ayşe biliyor musun işte internetten gördüm, Instagram'dan, YouTube'dan, TikTok'tan böyle işte ne bileyim kopyala yapıştır yaparak para kazanılıyormuş internetten. <laughs> Kopyala yapıştır, bayılıyorum bu işe. <laughs> Neyi kopyalıyor neye yapıştırıyorsa.
<laughs> Ya ben de bilmek isterim o kopyala yapıştırı. Ya öyle şey mi olur yani, internetten öyle kopyala yapıştır para mı kazanılır? Şimdi teknik olarak evet ama anlatılan şekilde hayır. Onu da çok rahat bir şekilde söyleyebilirim. Oturduğun yerden dakika başına 50 pound kazan. Tamam, bu olabiliyor da yani oturduğun yerden de oluyor ama anlattığın şekilde olmuyor. Çünkü olsa ben inanıyorum ki sen yaparsın anlatmadan önce ama sen kendin bile yapmazken başkasına anlatıyorsan biraz bence etik olmuyor. Her neyse, kendi şeyleri istediği gibi yapabilir. Şimdi böyle muhabbet geçti arka tarafta, dedi kanka biliyor musun ben bir YouTube videosu izledim ya da Instagram'dan bir şey gördüm. Falanca kişi var. Bu işi yapıyor. Ne yapalım? Ya beraber bir şeyler yapalım mı? Zaten ben kendi işimin patronu olmak için doğmuşum. Tabii kız Ayşe'yle kalk gidelim. <laughs> Yani <laughs> bir gaza geliyorlar orada çocuklara, ekip direkt böyle bir gazla kadınlar tuvaletine. Nasıl yapacağız? Nasıl edeceğiz? Ya Allah, yarısını sen ver, yarısını ben vereyim. Çocuklardan da bir şey alalım biraz sağ <laughs> 5, 3, 5 artık ne verirlerse. Biz bu işi kendimiz yapalım. Peki şimdi ne alıp nasıl alacağız? Vallahi biraz video izleyeceğiz, bir araştıracağız deyip serüvene çıkıyorlar ve tabii hepsi böyle olmuyor. Ben işin biraz daha böyle fantazi kısmını da katıyorum böyle. Bunlar hep beraber konuşuyorlar, anlaşıyorlar. YouTube kanalından başlıyorlar. Allah Ekber. <laughs> Hazreti Google'la internetten nasıl para kazanılır? Önüne çıkan böyle 5-10 tane kişi var zaten. Özellikle Türkiye'de yaşıyorsanız bir tanesi de benim, eskiden ben hep çıkıyordum da o kadar artık şey yapmıyoruz. Çıkıyor video karşınıza ve bakıyor böyle sırayla. Bu hızlı konuşuyor. Bu yavaş konuşuyor. Bu şey. Aa, bu çok yakışıklı, buna bakalım. Bizim videoya geliyorlar. Şaka altında gerçek var. Video tıklıyorlar ve ben konuştuğum zaman benim Çince konuştuğumu düşünmeye başlıyorlar. Büyük ihtimal ama Çince konuşmuyorum. Türkçe konuşuyorum. Burası olarak variyete kapatata forma ruba. Anlattığım şeyi anlamadığı için haliyle biraz para kazanıyor ama ne yapıyor? Ne? Oradan mı? Hadi canım. Bak sen. Bak. Aa, yaptığı şeye bak. Başkasının dükkanındaki ürünü kendi dükkanına koyuyor. Sonra satıldığı zaman oradan alıp o adamın adresine gönderiyor. Abi oluyor mu öyle ya? Bingo, günaydın. Oluyor. Şimdi şöyle bir şey var ama nasıl oluyor? Arka tarafta bu gazla başlayan genç arkadaşlar serüvene çıkıyor. Hadi bakalım bismillah. Ne yapıyor bu adam? Şimdi geliyorlar en başta videoları açıyorlar. Şimdi bu hikaye nasıl başlıyor? Onu bulmaya çalışıyorlar. Benim burada çok ikinci bir önerim var. İlk videodaki söylediğim o spamdan sonra ikinci ara notumu koyuyorum buraya. Kim olursa olsun, ben de dahil içerisinde internetten araştırma yapıyorsanız bence sizin dilinizi konuşan insanlara odaklanın ve en önemlisi sizin olmak istediğiniz yerde olmuş insanları dinleyin. Yani tutup da örnek veriyorum 20 yaşınızdasınızdır, milyoner olmak istiyorsunuzdur ya da başka bir şey istiyorsunuz. Hadi diyelim araba satın almak istiyorsunuzdur ve nedir örnek veriyorum arabada Lamborghini'dir ya da Ferrari'dir ya da ne bileyim başka başka marka. Bu araba sahiplerine bakın. Eğer araba alacaksınız tutup da Mercedes'e binip de Lamborghini'nin, Ferrari'nin tanıtımını yapan birisini şey yapmayın. Yani arabayı kullanmış ya da sizin istediğinizde zaten sahip olmuş birisine bir dinleyin. Yani sizin hayallerinize zaten şu an ulaşmış, onu geçmiş insanları dinleyin ki çünkü onlar oraya nasıl gittiğini biliyor. Ama diğer insanlar hem sizin zamanınızı alırken hem de size bir şey katmıyor. Çünkü niye arkadaşlar? Dürüst olalım. Onlar da oraya gitmeye çalışıyor. Ve öyle olduğu için de onlar da hala işin şey sürecinde ve size çok doğru bilgi veremeyecekler. Belki sizden aşağı seviyeler ve siz onlardan öğrenmeye çalışıyorsunuz ama sizin gitmek istediğiniz yer burasıysa sizin odaklanmanız gereken kişiler bunlar olmalı. İkinci, anlatış tarzını anlamanız gerekiyor. Ben hızlı konuşuyorum ve bunu kabul ediyorum ve bu açıkçası çok hızlı düşündüğümden kaynaklanan bir şey. Çünkü beynim içerisinde sürekli projeler dönüyor. İnsanları nasıl daha iyi eğitebilirim?
Nasıl dünya markası olup da tüm dünyayı değiştirebiliriz ya da hep hayallerimle ilgili düşünceler var ve bundan hiç de şikayetçi değilim. Ben böyle düşündüğüm için konulardan konuya çok hızlı değişebiliyor ve atlayabiliyor. Bu çok normal bir şey ama inanıyorum ki bu kanalı izleyen zeki, değerli ve kıymetli arkadaşlarım da benim anlattıklarımı çok güzel bir şekilde anlayacak. Anlamazsa videoyu başa alıp tekrar anlayacağı şekilde anlayana kadar izleyecektir. Çünkü unutmamamız gereken en önemli şeylerden bir tanesi her zaman her şey öğrenilebilir. Yeter ki biziz. Şimdi ikinci muhabbete geçtik ve muhabbet oldu. Bu kişiyi bulduk. İşte diyelim falanca bir YouTube kanalı izlemeye başladık ve yapılan şeyleri uygulama olarak yapmaya başladık. Diyelim Amazon'da ürün satma, Facebook'ta şunu yapma falan filan. Şimdi baktılar böyle para da gelmeye başlıyor. Dedikleri gibi bu kız Ayşe gördün mü satış oldu falan <laughs> diyorlar böyle kendilerine. Yok canım harbi mi aldı? Aa işte burada dananın kuyruğu kopuyor. Şimdi buradan olan şeyi size adım adım anlatayım. En azından ben kendi kanalımdaki değerli arkadaşlarım için anlatabilirim. Ding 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 ding. <laughs> Tabii ben yani dışarıdaysam bir içimden böyle bir iç geçiriyorum. Dışarıda böyle tam böyle bir şeyler alıyorum kendime. Ne bileyim tam böyle demişim çalışmışım günün yoğunluğunda. Çıkmışım böyle tam dondurma alacağım kendime böyle bir dın dın dın. <laughs> Azar birbirine bağlıyor telefon. Şimdi ne oluyor arkadaşlar? Olay şu. Hocam inanamıyorum. Seni kusura bakmayın rahatsız ediyorum. Gerçekten çok şaşırdık biz. Ben olacağına inanmıyordum. YouTube'dan videonu izledik. Yap dediğin gibi yaptık. Satış geldi. Şimdi ne yapacağız? Ben böyle bir şey olacağına inanmıyordum. İşin komik yanında yani yaptığı şeye inanmıyor. Çünkü niye inanmıyor? Etrafındaki hiçbir insan onu desteklemedi. Bu bizim bence ülkemizin ayıbı. Yani ülkemde. Yurt dışına çıkan insanların ben de içerisinde neden bu kadar başarılı olduğunu düşünüyorsunuz? Çünkü buradaki herkes birbirine destek oluyor. Ben gerçekten bana bu süreçte bir tane insandan başka İngiltere'de kimse destek olmadı. Ve her şeyi tek başıma tırnaklarımla yaptığım için tüm süreçlerin nasıl olduğunu çok iyi biliyorum. Ve size yardım etmemdeki tek sebep aslında benim yıllar önce yaşamış olduğum süreçleri sizler yaşamayın ve hızlı bir şekilde buralara ulaşın diye. Tüm kalbimle ve şirketi bile bu sebepten dolayı kurdum. Ve bu sebepten dolayı da yarım milyon insana 173 ülkede hizmet verdik ve her geçen gün de arttı. Bunu anlatmamdaki sebep şu. Bu şeyler mümkün. Etrafınızdaki insanlar bu şeyi başaramadı diye sizin yapmanıza da izin vermeyecekler. Ve siz iyi kalbinizle onları dinlediğiniz zaman ne yazık ki kendi kaderinizi de değiştirmiş olacaksınız. Belki hayatınızın sonuna kadar sizden ve sizin çocuklarınız ve onların çocuklarının çocuklarının çocukları bile ömürlerini rahat bir şekilde yaşayacak varken siz sadece belki hayatınızın 2 ayında yanınızda olacak bir insanın sözüne inandığınız için hayallerinizden vazgeçin. Çoğu insan şunu düşünüyor. Ben e-ticaret düşünmüyorum. Ben dropshipping ah benim tarzım değil kanka. Yok işte ay Amazon mu aman tanrım. Ama Amazon nasıl o? Arkadaşlar bakın gelin size işin dürüst senaryosunu anlatayım. Belki hayatınızdaki şeyler yapmak istenilen ya da öğretilen şeylerle uyuşmayabilir. Fakat hayat böyle çalışmıyor. Bana daha 3 gün önce oğlum dedi ki bu alışveriş yaptık, dışarı çıktık, her şeyi aldık. Ne istiyorsa aldı, ben de aldım. Sonra sokakta tatildeydik hatta. Sokakta gördüğü bütün evsizlere benim ona aldığım yemekleri böyle teker teker dağıtmaya başladı. 8 yaşında çocuğum bana en son donutunu vereceği zaman söylediği şey şu. Baba hayat adil değil dedi. Ben de dedim günaydın oğlum. Bunu bu yaşta öğrenmen çok güzel bir şey. Çünkü büyüdüğün zaman hayatın adil olmadığını çok daha iyi anlayacaksın. Sevdiklerinle beraber dışarı çıktığında patronun seni işe çağırdığında gitmek zorunda kalacaksın. Ailenle yemek yerken iş çıktığında gitmek zorunda kalacaksın. Üniversiteye gittiğinde bir şeyler yapıldığında banka senden borç istediğinde daha çok çalışıp mesai kalıp Uzak olmak zorunda kaldığında hayatın adil olmadığını anlayacaksın ve şuna inanacaksın. Beyinsel olarak diyeceksin ki daha çok çalışırsam daha çok para kazanırım. İşte bu yanılgıya düştüğün zaman da hamster çemberine buraya Mustafa bir tane çizsin, böyle o koşup duran var ya. İşte o kuyruğa girdiğinizde o sistemin nasıl çalışır biliyor musunuz? Siz ne kadar daha hızlı koşarsanız o daha hızlı döner. Bir şey değişmez ve hep olduğunuz yerde durur. İşte derler ya, çok çalışmak çok iyidir. Hayır, çok çalışmak değil. Akıllı çalışmak iyidir. Akıllı çalıştıktan sonra da çok çalışırsanız dünyayı değişir. Gerçekten çok sevdiğim birisinin söylediği bir söz. Adını tam hatırlamıyorum ama Arşimet olabilir. Bana diyor dünyada bir şey verirseniz, destek noktası verirseniz diyor, dünyayı yerinden oynatabilirim diyor. İnşallah doğru kişiyi hatırlamışımdır. Çünkü çok karışıyor bu eski şeyler. Ne demek istiyor biliyor musunuz? Aslında destek noktası burada anlatmaya çalıştığı şey, bir şeye güç verebilirsem onun gücüyle dünyayı bile oynatabilirim. Ki dediği şey teorik olarak da doğru. Sizler de kendinize güvendiğiniz bir insan hayatınızda bulursanız, bu illa insan olmak zorunda değil. Hayvanlar, kediler, kuşlar, köpekler, bilmiyorum doğa, bitkiler. Bu şekilde süreci iyi anlamanız gerekiyor ve her zaman bu süreçte arkadaşlar satış geldikten sonra telefon geldi. Gelelim konuya. Tabii ben ne yapıyorum? Şimdi ben önceden dürüst konuşayım. Böyle 5-10 kişiye yazıyordum ama günde artık 1000 kişiye yazamıyoruz arkadaşlar. Şu an yazıyoruz yani hani arka tarafta 7 kişi 8 kişi çalışıyoruz Okyanus ailesi olarak ama demeye çalıştım artık bir saatten sonra para kazanmaya başlıyorsunuz ve para kazanmaya başladıktan sonra arkadaşlar artık ileri seviyeye bakmanız gerekiyor. Yani bu işin peşini bırakmamanız gerekiyor ve en önemlisi en zoru başardıktan sonraki şey. Şimdi sonra süreçler başlıyor. Satış yaptınız, ne olacak? Müşteriye ürün göndereceksiniz arkadaşlar. Ürünlerinizi gönderdikten sonra daha çok satacaksınız ve daha çok para kazanacaksınız. Fakat burada gelelim 3. senaryo. Abi biz İngiltere'de ürün satıyoruz fakat şimdi ne olacak? Yani bu kadar para kazandık ama nasıl sistem çalışıyor? Şimdi bundan sonraki süreçte yazılan sorular, abi ben çok satış yaptım ya da 4-5 tane sattım, ne oluyor? Üçüncü aşama bir şirket adı altında oluyor. Bunu Türkiye'den, İngiltere'den, Amerika'dan, farklı ülkelerden yapabilirsiniz arkadaşlar. Ve hayırlı olsun, bir yolculuğa çıktınız. Bu yolculukta arkadaşlar artık hayatınızı değiştirecek önemli şeylere imza atıyor. İşte bu dananın koptuğu yer. Çünkü burada herkesin size diyeceği şey, ya kanka iyi hoş tamam da bu işin devamlılığı yok. Ve işte hayatınızı değiştirecek karara hoş geldiniz. Şimdi ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Burada size çok dürüst bir abi kardeş, kardeş abi nasıl görüyorsanız beni tavsiyemi veriyorum. Çünkü bu tavsiye hayatınızı değiştirecek. Şimdi burada dışarı çıktınız, satışlar, paralar biraz kazanmaya başladınız. Hani diyelim ki işte bir aylık paranızı bir haftada kazanmaya başladınız. Onun bir özgüveni geldi. Arkadaşlarınıza ufak tefek yemekler ısmarlamaya götürdünüz. Kızlar biliyor musunuz? Ben işte bunu yaptım. Çocuklar gidiyor. Kanka biliyor musun ya oğlum bir tane vardı ya kalemimiz. Geçen aldık. Oğlum o ne sattı ya? Oğlum 100 tane sattık ondan. Vallahi bak bunları şimdi ne içiyorsun sen? He, yok yok bira içme, kokteyl verelim. Kokteyl ver abi kankama. Şimdi ilk şey geliyor. O paranın şeyi, kolay kazanılan para biraz daha böyle rahat harcanıyor. Ve ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Kanka biliyor musun? Biraz demlendikten sonra ya da Türk kahvesi çok içtikten ve kafayın buraya geldikten sonra kızlar biliyor musunuz ben yurt dışına açılacağım, yurt dışında dolaşacağım. Evlenmeden bir yurt dışında dolaşacağım. Bu çocuk zaten evlenirse beni götürmez. Tek başıma evlenmeden bir çıkayım ondan sonra bakarız falan. Muhabbet dönüyor ve başlıyor. Ayşe bakıyor, hayaller anlatılıyor. Fatma bakıyor, hayaller anlatılıyor. İkisi de yapmamış. Sizce onun gitmesine izin verirler mi? Kanka biz de gelelim mi? Ya kanka gelin de şimdi İşte diyelim 10 milyar para gerekiyor yurt dışı çıkmak için. Bir de bir pasaport, vize, o işte falan filan. Gelin tabii çok isterim. Yani insan istiyor sonuçta arkadaşlarıyla beraber gitmeyi çok daha güzel olur yani tek başına gitmektense. Yani daha zaman eğlenceli geçer en azından o uzun yolculuklarda. Çıktıysanız biliyorsunuzdur. Uzun yolculuklar arkadaşlarla çok daha sarıyor. Ben bazen tek başıma çıkıyorum, bazen arkadaşlarımla çıkıyorum. Şimdi çok yakın zamanda dünya turuna çıkacağım arkadaşlarımla. Daha bence güzel oluyor. Şimdi baktılar kafalarında kızım şimdi kız başına orada gideceksin, sapı var, şuyu var, buyu var. Size bir şey söyleyeyim, en tehlikeli ülkelerden bir tanesi yani şey olarak tehlikeli Türkiye. Yani adamlar dünyayı dolaştı, Türkiye'de problem yaşadı. Düşünün yani. Hani Türkiye'de problem olmuyorsa yurt dışında olacağını düşünüyor. Bu da ayrı bir kafa. Bambaşka. Çünkü çıkmadığı için akrabalarının ya da televizyondan izlediği şeyleri ancak söyleyebilir ki bu hiçbir zaman doğru bilgi olmadı, hiçbir zaman da olmayacak. Sadece insan bir şey istemediği zaman beyni ona şartlandırıyor ve o şey. Ben mesela birisine bir şey söyledim. O olmaz. O. Ya oluyor, ben yaptım. Yok yok olur mu ya? Öyle şey mi olur? Öyle olur mu? Ya alıyorum, yapıyorum, önüme koyuyorum. Aa işte burada diyorum. Yok abi sen kardeşim yaptım buraya koydum. <laughs> Yok abi diyor öyle şey. Abi nasıl yaptın ya? <laughs> Ya anlatabiliyor musun? İnsan beyni böyledir arkadaşlar. İnsan beyni bence bir köpek gibidir ve eğitilebilir. Ve eğitirseniz sizin işinize gelir. Çünkü hayatınız boyunca onunla yaşıyorsunuz. O yüzden onu eğitmeniz gerek. Ve düşünceler her şeyin en başında gelir. Titreşim, frekans, frekansı düşünce, düşünceyi hayal gücü, hayal gücüyü söz, sözü hareket, hareketi eylem, eylemi iş, işi de ondan sonrasını bırakıyorsunuz. Evren size veriyor zaten arkadaş. Ama her şey böyle başlıyor. İstediğiniz şeye sahip olmak istiyorsanız kalem kağıdı alın. O dediğim aşama vardı ya en başta. Deneyin. Bir ay sonra olmazsa altta yorumlarda yazın. Ama olduğu zaman da nasıl yazacağınızı kendiniz bakın. Çünkü hayatınız değişecek. Çünkü benim öyle oldu. Herkes olur diye bir şey söylemiyorum. Çünkü inanmayan insanlara ne kadar koysan da aynı zaten. Buradan giriyor, buradan çıkıyor. Kafasında olmaz çünkü. Ve ne oluyor? Ayşe tatile gidemiyor. İşi de bırakıyor. Gidiyor başkasının hayalleri için çalışıyor ya da Fatma artık kimse ya da Ahmet. Ali diyor ki abi diyor biz diyor çıkacağız buradan bir Ukrayna yapacağız. Kiev'de şey varmış ya 10 tane kız düşüyormuş bir şey diyor falan. Oğlum Kiev'de mi? Öyle mi? Valla Kiev'e nasıl gidiliyor? <laughs> Direkt buradan böyle çık falan. Abi Kiev'e gittik de Letonya'ya gitti mi sen abi? Abi Letonya'da gidelim. <laughs> Rusya? Savaş var şimdi oraya gitmeyelim. Yani demeye çalıştığım şey erkekler biraz daha girişimci, birbirlerini destekliyor ama kızlar bu konuda biraz önlerine engel oluyor. Özellikle ilişkilerde ben bunu çok gördüm etrafımdaki arkadaşlardan. Nedenini bilmiyorum ama kızlar bu tamamen herkes için konuşmuyorum ama genel olarak dünyayı dolaşıp çok arkadaşım olduğu için görebiliyorum. Kızlar genellikle birbirlerinin sevgileri birbirlerinden böyle şey olunca bir tuhaf bir şey oluyor orada ve çoğunun ilişkisi bitiyor. Yani ben şeylere baktığım zaman meftalara çoğu böyle sebepten bitiyor ve hani dürüst konuşmak gerekirse yani bilmiyorum. Şimdi burada anlatmaya çalıştığım şey tabii kızların da birbirine çok destek olduğu şeyler var. Fakat erkekler biraz daha bu konuda şey oluyor, birbirlerine destekleyici oluyor. Çünkü ataerkil bir toplumdan gelmişiz. Tabii ki burada hiçbir şekilde kız erkek ayrımı yapmıyorum. Burada akıllı insan ve girişken insan ve gerçekten başarmaya inanmayan insan olarak ayırıyorum. Yani burada girişimci ya girişimcisindir ya değilsindir. Arasındaki şey yoktur. O yüzden lütfen kalbinizi dinleyin. Çünkü gün sonunda yaptığınız şeylerden değil yapmadığınız şeylerden pişman olacaksınız. O yüzden hayat geçiyor ve inandığınız şeyler ve serüvene başladınız, sonra eğitimleri aldınız. İşte bazı insanlar para kazanıyor. Abi diyor ben o kadar kazanıyorum. Bu adam bu kadar para kazanıyor. Özellikle bizim eğitimdekiler milyonlara ulaştı arkadaşlar. Yani milyona ulaşan çok öğrencim oldu. Çok da mutluyum bu konuda.
Çok kişi başardı ve ortalaması başarı ortanın neredeyse %80. Bu çok daha güzel bir şey. Çünkü insan alıyor, eğitim bile izlemeyenler var. Yani ben o insanları da biliyorum. Başarıyorlar, para da kazanıyorlar. Şimdi artık eskisi gibi birisi olmuyor. Yani ilk başladığı insanla şu an olduğu insan arasında uçurumlar var. Konuşurken oturaklı konuşuyor. Söylerken düzgün söylüyor. Hareket ederken daha akıllı davranıyor. Çünkü niye? Kısayı doldurdu. Artık boş değil. Yani hiçbir zaman boş olmayacak. Her zaman dolduracaksınız. Her gün yeni bir şey öğreneceksiniz. Ve her gün daha iyisini yapacaksınız. Benim ilk işe başladığımda elle yapmış olduğum sistemi ben arkamı dönüp şu an size konuşurken 30 saniye içerisinde yapabilirim. Neden mi? Sebebi çok basit. Daha çok bilgi. Kullanışlı hale geldi ve daha kolay çalışıyor. Ben onu 12 saatte yapıyordum. 12 saat verdiğim şeyi 30 saniyede yapabiliyorum. Çünkü ne demek bu? Daha şey öğrendim demek. Sizlerde de aynısı olacak ve burada çoğu insanın bana sorduğu ve benim de hayatta kendime sorduğum soruya geliyoruz. Nasıl milyoner olacağım? <laughs> Nasıl bu işi büyüteceğim? Nasıl yanımda çalışacak insanları alacağım? Nasıl daha farklı yerlere ulaşacağım? Vesaire vesaire. Nasıl hayallerime ulaşacağım? Aslında asıl amaç burada hayaller. Araçlar değil, amaçlar. İşin en zor kısmı ilk 100.000 sterlini kazanmak. Benim bir yılıma serüvene başladığımda çok zor. Normalde insanlar bunu 3-4 sene gibi civarda yapıyorlar. Başlangıç olan, startup'ı olan bir şirkette bir yılda bu paraya ulaşmak zor arkadaşlar. Net. Çünkü çok gideriniz oluyor. Çok hata yapıyorsunuz ve açık konuşalım. Yani 50 bin lira kazansanız bile 100 bin lirası bazen şey gidiyor, tecrübeye gidiyor. Ona yapıyorsunuz, bunu alıyorsunuz. Yani hiç kimse anasının karnından e-ticaret uzmanı olarak doğmuyor. Bugün YouTube'da herkes doğuyor da genel olarak ben doğmuyor diye biliyorum. Yani işte böyle bir serüvene çıktığınızda işin o kilit noktasını nasıl kıracağınızı anlatmak için bu videoyu araya hikayeleri doldurdum. Eğer siz inandığınız şeyi gün sonunda milyon dolarlar kazanacakmış gibi, yani bunu garanti şekilde cebinize maaş olarak alacakmış kendinizi şartlandırırsanız, olumsuz söylentilere kulaklarınızı kapatır, hayatınızı inandığınız şey için yaşarsanız, etrafınızda bulunduğunuz insanlar, etrafınızda olan insan kalite seviyesi artmaya başladığında, hayatınız, sevdiğiniz şeyler değişmeye başladığında, etrafınızdaki insanları teker teker hayatınızdan çıktığını görmeye başladığınızda, ki bu çok güzel bir şey, dürüst konuş. Bazen yıpratabiliyor ama gitmesi gereken insanları sizler aşağıda tutamazsınız. Onların yeri o. Kartallarla kargalar aynı yerde uçamaz. Üzgünüm. Kartal olduğunuzu öğrendiğinizde hem günaydın hem de hoş geldin. Ve bu süreçte arkadaşlar artık değiş. Frekansınız artık zengin insanların, başarılı insanların ve daha yapıcı olan insanların seviyesine çıkmaya başlıyor. Dünya üzerinde %20'lik, belki hatta ondan daha az, %10'luk kısım sadece üretirken %80'lik ve %90'lık kesim sadece yani örnek veriyorum, konuşuyorum. Diyelim ki Edison lambayı buldu. Geçenlerde yorumun altına bir Edison lambayı bulma diye bana bir giydirmiş. Tamam kardeşim sen bul o zaman. Ne diyeyim, adın neydi unuttum ama sen bu yorumu yapan arkadaş lambayı buldu ve bütün dünya onunla aydınlanıyor. Örnek veriyorum, arka tarafta baktığınızda işte Steve Jobs diyelim Apple'ı şey yaptı. Pardon, yorum yapan Jobs da telefonu çıkardı. Herkes onu kullanıyor dünya üzerinde. Anlatabilmeye çalıştığım şey, örnek veriyorum. Ben bu videoyu çekiyorum. Sizler izliyorsunuz. Bu güzel bir şey. Ama burada ben üretiyorum. Sizler tüketiyorsunuz. Ve siz oradan buraya geldiğinizde emin olun hayatınız da değişiyor. Ve bunu başardığınızda arkadaşlar Bambaşka bir dünya, bambaşka bir serüven yaşıyor. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Lütfen kanala abone olun. Çünkü bunun uzun bir hikaye. Siz beğenirseniz, paylaşırsınız. Diğer insanların algoritma gösteriyor. Şimdi YouTube algoritmasını anlatmayacağım. Ama siz severek paylaşır, yorum yaparsanız işte algoritma öne çıkartıyor. Öyle olunca diğer insanlar izliyor. Diğer insanlar izlediği zaman bu işe gerçekten ihtiyacı olan insanlara ulaşıyor video. Ve öyle olunca da bana yardım etmiş oluyorsunuz. Hem de onlara da, hem de kendinize de. Belki o arkadaş arkadaşınızın arkadaşının arkadaşınızın arkadaşı. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.